E efendim, ha, buyur Sabit Efendi. Ha? Gel, gel. Buyur, gel. Neyi konuşacağız? Aa, anladım. Eyvah! Öğrenmişler mi? Ha, buy buyur, gel. Bekliyoruz. Sabit Efendi geliyor. Bu Sacit'ten Hacer'in işini konuşalım diyor. Ah bak, korktuğum başıma geldi. Ay Tahsin ne diyeceğiz? Ya ne diyeceğiz? Daha çok gençler acele etmesinler diyeceğiz. Tutturur mu bunlar hemen evlensinler Tutturur, diye? Tutturur tabii. Adam haklı. Ya o yedi aydır görüşüyorlarmış. Sen olsan tutturmaz mısın? Tuttururum tabii. Nereden bulacaklar Sacit gibi çocuğu? O hanlar, hamamlar kaçırırlar mı hiç? Ay Sabit Efendi ile dünür mü olacağız biz şimdi? Bak gelin kızı hemen isteyecek görürsün. İyi. Nasılsın bakalım Sabit Efendi? Sağ olun. Sizi sormalı. Allah tam da olsun. Hediye nasıl çocuklar? İyi de şükür. <laughs> Bahçedeki çiçekler de ne güzel açmış değil mi? Taksim Bey amca kusura kalma. Ben buraya çiçekleri konuşmaya gelmedim. Farkındayız. E, söyle bakalım. Senin yeğenin Sacit Kral'la benim kızım Hacer... ...romantik arkadaşlık edilermiş. Yeni öğrendim. <laughs> Arkadaşlık bu, ederler ederler. Yok, edemezler. Vallahi istir, işte, koskoca insanlar, kendi bilecikleri iş, gittiği yere kadar gider. Nasıl gittiği yere kadar gider? Yok öyle ya ama. Ben kızımı sokakta bulmadım. Sabit efendi, böyle acele kararlar vermeyin. İsterseniz bir, bir de çocuklara soralım, bakalım ne düşünüyorlar. Çocuklar beni durkalamaz. Ben bugün buraya niye geldim? Bu iş çözülecek. E, ne zaman çözülecek? Hemen. Can çocukların fikirlerini bil, bilirim, değil mi? Planları nedir? Onu öğrenirim. Yemişim çocukların planlarını. Ben Hacer'i çarçur ettirmem. Bu iş hemen çözülecek. Hemen düğün mü istiyorsun? Ne düğünü? Allah korusun. Hayır, Düğün hazırlığı uzun sürer. E, nikah istiyor bir an önce herhalde. Ne nikah? İstemem nikah nikah. E, ee, i̇mam nikahıyla ile mi oturacaklar? Ya o evlenme, evlenme falan istemiyorum diyorum ben. Aa. Aa, görüşmeyi kesecekler. Bu arkadaşlık burada bitecek. Ya, tabii ya işte, akıllı adamın hali başka oluyor yani. Bir lokum almaz mıydınız? Allah, şimdi içim rahat etti doğrusu. Ben kızımı sokakta bulmadım Taksim Bey amca. Pırlanta gibi Hacer o sacite mi kaldı affedersin? <laughs> Çünkü, nasıl ya? Ne, ne, demek istiyorsun? Hayır, çok iyi bir insan olabilir. Muhakkak eyledir. Ama işi gücü olmayan adama ben haceri vermem. Aa, niye işi gücü olmasın ayol? Bizim dükkanın başında duruyor ya. Yarın öbür gün sana bir şey olsa, Allah korusun. Bir altın bileziği yok ki çocuğun. Aa, nasıl altın bileziği yok? Pırıl pırıl bir ailesi var. Babası İngiltere'ye yolladı onu okusun diye. <laughs> Okumadan dönmüş ama. Üniversite mezunu bile değil. Her şey ciddi var değildir Sabit Efendi. Bırak amca ya. İçki bunda. Kumar bunda. Kumar oynamıyor ki artık. Ben kızımı sokakta bulmadım efendim. İstikbalı yok olanın İstikbalı. <laughs> Zeynep'in istikbali ne ki ayol? Zeynep sınıf birincisi. <laughs> Bütün şirketler peşinde. Ya Sacit'in sevgisi senin için hiçbir şey ifade etmiyor mu? Yazıklar olsun sana. Sacit'in Burhan'ın emine kız attığını ne çabuk unuttunuz. Çapkının teki o be. Aa, ne, ne, zaman ya? Ayol bekar, çocuk bekar, kızlar dolanıyordur. Ayrıca Hacer genç. Sacit tohuma kaçmış. Hayır efendim, tam evlenilecek yaşta. Tepesi açılıyor. Olsun. Saç ektirir, biraz güdük. Aa, ah. bir yetmiş güdük mü sizce? Dünyada her şey göreceli. Sabit efendi, sen bizim oğlumuzu beğenmiyor musun? Beğenmiyorum, kızıma layık bulmuyorum. Senin kızın da ukalanın teki. Üstelik de palavracı. Ne? Bırak ya Taksim Bey amca. Bizde size verilecek kız falan yok. biz öyle alırız ki aklın şaşırır. Çocuklar birbirini sevmiş. Sana ne oldu? Susmak düşer. Efendi. Terbiyesiz. Ayol biz ne yapıyoruz Tahsin? Sütçüoğlu'nun Hazretanısına gidiyorum. Servise çıkıyorum. Nasılım? Hallemiyorsun öyle. Kafur, oğlum otur. Bir yere gitmiyorsun. Sefer. Biz onlarla kavgalıyız. Artık o katın işleri yapılmayacak bundan sonra. Niye ki? Eyle işte. Tahsin Sütçüoğlu ile kavga ettik. İş yavaşlatma eylemi yapıyoruz. O kat ...silinmeyecek, çöpleri alınmayacak, servise çıkılmayacak. <laughs> Interkomdan ararlarsa bana bağlayın. İş yavaşlatma, ee, düşün vur. Niye kavga ettin Sabit Efendi? <laughs> Kişisel sebepler. Ayol, Gafur niye servise çıkmadı? Alınacak bir sürü şey var. Dur bir bakayım. Tavır mavır mı yapıyorlar bize? Yok canım. Olur mu öyle şey? <laughs> Gafur. Sabit Efendi. Kimse kıpırdamasın. <laughs> Buyurun. Sabit Efendi, niye servise çıkılmadı? Kısmet değilmiş. Aa Hediye Hanım paspası yapmış bugün. <laughs> ya. pas Paspas yapası yoktu. Kader işte. Ayıp değil mi Sabit Efendi? Sus, karışma. <laughs> Akşam çöpü de almazsınız Allah bilir siz. Ne yalan söyleyeyim? Gelecek planlarımız arasında yok. Sizin katı biraz ihmal edeceğiz gibi bir hissiyat var içimde. Asıl <laughs> bizim size küsmemiz lazım, bizim. Aman, din, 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 ne haliniz varsa görün. Aa, aa, aa. Görüyor musun başımıza gelenleri? Ya e, sadece yüzünden. Şu halimize bak. Aman ne varmış halimizde? Sanki bir paspas yaptılar başları göğe erdi. Alışverişte kendimiz yaparız canım. Ben bunların havasını cıvasını mı çekeceğim? Aman et. Çöpü de birisi indiriverir aşağı. Oldu bitti. Aman o kadar aile canım. Kız da kendilerine çekmiş de. Bırak. Biz kendi işimizi kendimiz hallederiz evelallah. Ha, Tahtasın sen mi geldin? Ay, kollarım koptu vallahi. Aa, sen mi siliyorsun buraları ya? E ne yapayım şekerim leş gibi her yer içime sinmiyor. Aslında kırıklığı var. Ha. Aa. Ay sen bu pantolonu mu giydin çıkarken. Ne yapayım alışverişe gidiyorum diye işte. Ay torbalar da kirliymiş. Şu üstümün başımına anne bak. Ayol bu pantolon lekeli. Ha. Oh. Ah. <laughs> Kusura kalmayın. Gafura bakmıştık da anahtarı verecektik. Burada yok, gidelim. <laughs> Gezmeye gidiyoruz. Hadi, hadi ya, hadi. sonra köprünün hemen aşağısı